Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber Roblox çekiyorum. Arkadaşlar, Roblox'ta Race Clicker oynuyoruz. Arkadaşlar, benim 1.3 milyon hızım var ve 39 rebirth'im var. Arkadaşlar, bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, win kasıyoruz ki 40 rebirth alalım. Yeni portal geldi. 40 rebirth'li. Burada benim arkadaşıma katıldı da. Aha, ikinci Tyro Real Parcel. Mr. Dead. Bakalım. Arkadaşlar, bu arada bana Roblox'ta nasıl <clears throat> friends olabilirsiniz. Bir dakika. Adımı göstereyim. Bakın bu. Adım bu. Ne? Aslında bakın, altına bakın. Gerçek ismim bu. Bana friends olabilirsiniz ve <clears throat> video çekerken videolarımda çıkabilirsiniz. Size pet falan da veririm bu oyunda. Görünürde Mehdi Gaming YT ama aslında YTBR Mehdi 09. Ne işte arkadaşlar, videomuza devam edelim. Ve kankalar, araba falan verebilirim işte, ne bileyim, pet falan. Yeni bir nasıl söyleyeyim, event portalda geldi, o da Amerikan portalı. Bir dakika lan, telefon kastı. Bir dakika, bir dakika. Kankalar, bir şey oldu. Bir dakika kankalar, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Birazcık bir şey yaptıktan sonra oldu. Bakalım arkadaşlar, 40 rebirth'i atmak için 750 B istiyor. Oha lan, ben bu kadarı. Bilmem. Neyse, yapalım. Evet arkadaşlar, filmimizi kasıyoruz. 15K şu Amerikan haritamızdan var. Bir dakika, bir adamlara bakalım. Aa, benim friends'im Muhammed. Muhammed. Galiba şey ya bu. Arabistan neydi lan bu? Ne bileyim kankalar, öyle bir şey. Bir dakika, başka kimler var? Mirded. Bir dakika bakayım. Viton Pale. Perkele. Ne yazmışlar oğlum, galiba İngilizler. Kankalar, bu arada ben yeni bu YouTube hesabım, diğeri gitti. Başkası vardı. Geldi James. Geldi James. Onun için bu kanalıma abone olup ve like atarsanız çok mutlu olurum. Bana destek olun lütfen. Hadi bakalım, birazcık win kasalım. Kankalar, geliyorum şimdi. Evet arkadaşlar, 514B oldu. Birazcık kastık. 750B.
Cameron. Uy, 15 beylik araba. Güzel. Benim kankam oyunda mı? Bak işte bu. Muhammed. Bu petlerini ben verdim ya. 200 mi? 250'lik petler. Aha, kardeşi yok lan. Kardeşi çıkmış belki. Neyse. Ulan canım çıktı 200 M'lik M'lik petleri açana kadar. Neyse kankam. Bunların da seviyesini artırmış ha. Sepeti tam değiştirmek mi istiyorsun kanka? Tamam, okey, sana bir biz ne yapalım? 3 B'lik arabanı açtık. Onu verelim. Bir dakika. Nerede? Muhammed. Muhammed'i. Lan Muhammed. Allah Allah. Küstü lan galiba. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi 547B. Oğlum oraya geçeceğim ya. Oraya geçeceğim. Çok geçeceğim. Diğer telefonlarda burada bakayım biraz. Neler var neler yok kankalar. <laughs>
Neden o kadın YouTuber'a 36,5 numara ayak?
Neyse. Kaç saniye kaldı? Niye ben de göstermiyor? Bir dakika. Bir dakika. Allah'ım. Oğlum. CPX. Bir dakika. Oğlum ben de niye? Ah, o da şey yani ondan. Arkadaşlar güle güle, videomuz bu kadardı. Yarın arkadaşlar görüşürüz. Yarın yeni videomuz, bir dakika saate bakayım. Yani yarın yeni videomuz 19.35'te yayında olacak arkadaşlar. Mutlaka izleyip abone olup like atmayı unutmayın kankalar.